Evet arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk, ilk Türk İslam Devletleri ünitesine devam ediyoruz. Bu ünitede Büyük Selçuklu Devleti döneminde başlıca siyasi gelişmeleri, Türk tarihi içerisindeki önemi ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetim ve toplum yapısını öğreneceğiz. Oğuz Türkleri ve İslamiyet. dokuzuncu yüzyıldan itibaren çeşitli ülkelerden Oğuzların hakimiyetindeki şehirlere gelen Müslüman tüccarlar, seyyahlar ve dervişlerin çabasıyla Oğuz Türkleri yavaş yavaş İslam dinini benimsemeye başlamışlardır. İslamiyet'i benimseyen Oğuzlara Türkmen adı verilirdi ve on beşinci yüzyıla gelindiğinde Oğuzların büyük bir kısmı artık Müslüman olmuştu. Oğuzlar tarafından kurulan Büyük Selçuklu Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti, Anadolu Beylikleri ve Osmanlı Devleti İslam dünyasına büyük hizmetler sunmuşlardır. Bu hizmetleri kısaca Abbas halifesi başta olmak üzere İslam dünyasının batınilik gibi iç tehditler karşısında korunması. iki. Bizans, Ermeni, Gürcü ve Haçlı saldırılarına karşı mücadele verilerek İslam dünyasının dış tehditlerden korunması. üç. Abbasi Devleti döneminde durma noktasına gelen İslam fetihlerinin yeniden canlandırılması. dört. Türk bilim adamları, din bilginleri ve mutasavvıfları sayesinde İslam dünyasının düşünce ve kültür hayatının canlandırılması. beş. Mimari ve güzel sanatlar alanında önemli eserlerin verilmesi olarak sıralayabiliriz. Büyük Selçuklu Devleti bin kırk ve bin yüz elli yedi yılları arasında hüküm sürmüş bir devlettir. Harita üzerinden de değerlendireceğiz. Ee, Kaşgarlı Mahmud'a göre Oğuzlar yirmi dört boydan oluşmaktadır ve Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan Kınık boyuna, Oğuzların Kınık boyuna mensup olduklarını, Üç Okların Kınık boyuna mensup olduklarını da bilmemiz gerekiyor. Selçuklular, Selçuk döneminde Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşısı yani ordu komutanı olarak görev yapan Selçuk Bey tarafından Oğuz Yabgusu ile arasının açılması üzerine kendisine bağlı Kınık boyu ile birlikte Cent şehrine yerleştiğini, burada Müslüman olduğunu, bu bölgede Samanoğulları ve Karahanlılar arasında devam eden hakimiyet mücadelesinde Selçuk Bey'in Samanoğullarını desteklediğini biliyoruz. Bunun karşılığında Buhara ve Semerkant arasında Nur kasabası kendilerine yurtluk olarak verilmiştir. Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemi. Samanoğulların yıkılmasından sonra Karahanlı ve Gazneli baskısı Selçukluları zor durumda bırakmıştır. Selçuklu adını her ne kadar Selçuk Bey'den almış olsa da devletin asıl kurucusu Tuğrul ve Çağrı Beylerdir. Gaznelilerle Horasan'da girişilen mücadele bin kırk yılında Dandanakan Savaşı zaferle sonuçlanmış ve Selçuklu Devleti Rey merkez olmak üzere resmen kurulmuştur. Dandanakan zaferinden sonra toplanan kurultayda Tuğrul Bey hükümdar ilan edilirken kardeşi Çağrı Bey yardımcısı olarak görevlendirilmiştir. Selçuklu hanedanına mensup melikler ya şehzadeler ve komutanlar da çeşitli bölgelerin fetihle tayin edilmişlerdir. Karahanlı ve Gazne saldırıları karşısında Selçuklular, Maveraünnehir'de tutunamayacaklarını anladıkları için yeni yurt arayışına girdiler. Çağrı Bey bin on beş yılında bu amaç doğrultusunda Anadolu'ya ilk akını düzenlemiştir. Ardından Selçuklu akınları zaman zaman Anadolu'da yıpratma amaçlı gerçekleştiğini bilmekteyiz. Bu seferler sonucu Bizans harekete geçmiş, bin kırk sekiz yılında Selçuklular Bizans arasında ilk ciddi savaş Pasinler Savaşı yaşanmıştır. Selçuklu ordusu karşısında tutunamayan Bizans barış istemiş, yapılan anlaşmaya göre Bizans İstanbul'daki camiyi tamir ettirip ibadete açacak, camide hutbe Tuğrul Bey ve Abbasi halifesi adına okutulacak ve Bizans Selçuklulara vergi ödeyecekti. Fakat Pasinler Savaşı'ndan sonra yapılan bu anlaşmaya Bizans'ın uymaması üzerine yürürlüğe girmemiş, bu nedenle Selçuklular Anadolu'ya yönelik akınlarını daha da artırmışlardır. Sultan Tuğrul Bey'in bin elli beş ve bin elli sekiz yılları arasında Bağdat'a sefer düzenleyerek Abbasi halifesini Şii Büveyhoğulları baskısından kurtarması üzerine Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e hilat yani şeref elbisesi giydirmiş, iki kılıç kuşatmış ve ona Doğu'nun ve Batı'nın sultanı, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir ki bu unvan İslam dünyasında siyasi liderliğin Selçuklulara geçmesini de sağlamıştır.
Sultan Alparslan dönemi bin altmış üç bin yetmiş iki yılları arasıdır. Tuğrul Bey'in bin altmış üç yılında ölümünden sonra Selçuklu tahtına Çağrı Bey'in oğlu Alparslan geçmiştir. Sultan Alparslan, Hristiyanlarca kabul edilen Ani Kalesi'ni fethetmiş ve Kars'ı ele geçirmiştir. Bu fetih üzerine Abbasi halifesi ona fetihlerin babası anlamına gelen Ebul Fetih unvanını da vermiştir. Malazgirt Savaşı, Türk tarihinin dönüm noktası olan savaşlardan biridir. Bu savaş, Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan tahta oturduktan sonra Anadolu'ya yönelik akınlarını artırması ve bu durumdan rahatsız olan Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Türkleri Anadolu'dan atmak istemesi amaçlı büyük bir ordu hazırlayarak yola çıkmasıdır. Bu sırada Mısır'daki Fatimilere karşı sefere çıkan Alparslan, Bizans'ın harekete geçtiği haberini alınca yönünü Anadolu'ya çevirmiş ve iki ordu yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelmiştir. Sultan Alparslan sayıca az bir kuvvete sahip olmasına rağmen Bizans ordusunun neredeyse tamamını imha etmiş ve Bizans İmparatoru Romen Diyojen'i de esir almıştır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra esir edilen Bizans İmparatoru ile bir anlaşma imzalanmış. Bu anlaşmaya göre Bizans, Selçuklulara vergi ödeyecek. Bizans İmparatorluğu kendisi için bir buçuk milyon altın kurtuluş bedeli verecekti. Anlaşmadan sonra Romen Diyojen serbest bırakıldı. Ancak bu sırada Bizans tahtına yeni bir hükümdar oturmuştu. Bu hükümdarın yapılan antlaşmaya uymayacağını söylemesi üzerine Sultan Alparslan komutanlarına Anadolu'nun fethini emretmiştir. Bugüne kadar yapılan akınlarda Anadolu'ya yerleşme amacı güdülmezken, bu tarihten sonra komutanlar fethettikleri yerlerde çeşitli beylikler kurmaya da başlamışlardır. Malazgirt Savaşı sonuçları itibariyle bir. Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması, Anadolu Türk tarihinin başlaması ve Anadolu'da birinci Beylikler döneminin başlamasına da neden olmuştur. Bu beylikler arasında ismini özellikle anacağımız Artuklular, Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler ve Çaka Beyliği gelmektedir.
Türkleri durduramayacağını anlayan Bizans, Avrupa'dan yardım istemesi üzerine de Haçlı seferleri başlamıştır. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da kurulan beylikler ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin fetihleri Bizans'ın Anadolu'daki varlığını tehdit etmeye başladı. Türkleri tek başına durduramayan Bizans, Katolik Avrupa'dan yardım istemiş, Papa'nın çalışmaları sonucu da Türk İslam dünyasını hedef alan Haçlı seferleri başlamıştır. Sultan Alparslan, doğu yönünde devletin genişlemesini sağlamak için Karahanlılar üzerine sefer düzenlemiş, ancak bu sefer sırasında huzuruna getirilen Karahanlı bir kale komutanı tarafından hançerlenerek şehit edilmiştir. Sultan Melikşah dönemi bin yetmiş iki bin doksan iki. Sultan Alparslan'ın şehit olmasından sonra Melikşah Selçuklu tahtına oturmuş, onun zamanında Selçuklu sınırları doğuda Ceyhun Irmağı'ndan, batıda Marmara ve Akdeniz kıyılarına, kuzeyde Kafkas dağlarından güneyde Mısır ve Yemen'e kadar uzanmıştır. Onun döneminde Selçuklu Hanedanı'ndan gelen Kutalmışoğlu Süleyman Şah da İznik merkez olmak üzere Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuracaktır. Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah döneminde vezirlik yapan Nizamülmülk, devlet teşkilatlanması ile ilgili çok önemli çalışmalar yapmıştır. Nizamülmülk, Bağdat'ta açtığı Nizamiye Medresesi, Nizamiye Medresesi pek çok önemli şahsiyetin yetişmesini de sağlamıştır. Sultan Melikşah döneminin en, ön, en önemli tehlikesi ise Alamut Kalesi'ni merkez edinen Hasan Sabbah ve ona bağlı Batiniler olmuştur. Sünnilere yönelik düzenledikleri suikastlerle adlarını duyuran Batiniler, Nizamülmülk başta olmak üzere Selçuklu'daki pek çok devlet ismine suikastler düzenlemişlerdir. Selçuklu Devleti'nin yıkılması. Sultan Melikşah ve Vezir Nizamülmülk'ün öldürülmesinden kısa bir süre sonra taht kavgaları ve iç karışıklıklar Selçukluları iyice zayıflatacaktır. Bu süreç içerisinde tahta geçen Sultan Sencer devleti tekrar toparlamayı başardı. Ancak doğudan gelen Moğol kavmi olan Kara Hitaylarla yapılan Katvan Savaşı'nı kaybetti. Bu yenilgi Selçuklu Devleti'nin yıkım sürecini başlattı ve bin yüz elli yedi yılında Sultan Sencer'in ölümüyle Selçuklu Devleti'ne Harzemşahlar son vermiştir.
Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenlerini kısa olarak şu şekilde değerlendirebiliriz. Bir Türk geleneği olan devlet hanedanın ortak malıdır anlayışından kaynaklı sık sık yaşanan taht kavgaları. Fetihlerle görevlendirilen meliklerin yani şehzadelerin ve komutanların fethettikleri yerlerde iç işlerinde serbest yaşamalarına izin verilmesi bir feodal yapılanmayı ortaya çıkarmıştır. Devletin kuruluşunda önemli rol oynayan Türkmenler zamanla devlet yönetiminden uzaklaştırılmışlardır. Çünkü devlet görevlerine İran asıllılar getirilmiş, Türkmenlerin devlete verdiği desteğinde azalmasına neden olmuştur. Batiniler, Hasan Sabbah önemli devlet adamlarına suikast düzenlemişler ve devletin zayıflamasına neden olmuşlardır. Sınırların genişlemesi sonucu merkezi otorite ve denetim gücünün zayıflaması da Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına etki eden nedenler arasında sayılabilir. Büyük Selçuklu Devleti'nde idari, askeri ve kültürel yapılanma, yönetim ve meşruiyet. İlk Türk devletlerindeki kut anlayışı İslam sonrası Türk devletlerinde de devam etmiştir. İslam öncesinde görülen hükümdara yönetime yetkisinin gök tanrı tarafından verildiğine inanılması, İslamiyet sonrası dönemde de devam etmiş ve bu yetkinin Allah tarafından verildiğine inanılan düşünce hakim olmuştur. Kut adı verilen bu yetki yalnızca bir hanedana aitti ve ancak kan yoluyla hanedanın bütün erkek üyelerinin tahta geçme hakkı da vardı. Selçuklu hükümdarları devlet yönetiminde bütün yetkiyi ellerinde bulundurmuş ve devlet yönetiminde mutlak egemen olmuşlardır. Devlet işlerinin görüşüldüğü divan adlı mecliste de son karar hükümdara aitti. Adaleti sağlamak, halkın refah ve huzuru içinde yaşanmasını sağlamak, ülke topraklarını korumak ve genişletmek, hükümdarın temel görevleri arasında yer almıştır ki, bu durum Büyük Selçuklu Devleti'nin cihanşumul bir imparatorluk olduğunu da kanıtlamaktadır. Selçuklu Devleti'nde hükümdarlık alametleri olarak tuğ, sancak, otağ, nevbet ve mühür kullanıldığı gibi halife, halife tarafından menşur yani hükümdarlığı onaylayan belge ve hilat da kullanılırdı.
Selçuklu Devleti'nin dayandığı maddi kaynaklar, coğrafi yapı. Selçukluların tarih sahnesine çıktığı Maveraünnehir bölgesi, Gazneliler ve Karahanlılar gibi iki güçlü devletin üstünlük kurmaya çalıştığı bir bölgeydi. Burada büyüyüp gelişmenin imkansız olduğunu anlayan Selçuklular kendileri için fetih bölgesi olarak Batı'yı seçmişlerdir. Bu doğrultuda İran, Kafkasya, Anadolu ve Suriye taraflarında da faaliyet yürütmüşlerdir. Özellikle Anadolu'da bulunan Bizans'ın Selçukluları durdurabilecek güçte olmaması, fetihlerin Anadolu yönünde ağırlık kazanmasına da neden olmuştur. Selçuklular döneminde yaşam tarzı, Türkler İslamiyet öncesi dönemde bozkır coğrafyasının etkisiyle konar göçer bir yaşam sürmüşlerdir. Ancak İslamiyet'in kabulüyle birlikte hem İslam'ın etkisi hem de coğrafi anlamda insan yaşamına daha uygun alanların fethedilmesi nedeniyle konar göçer Türkler özellikle de devletin teşvikiyle yerleşik yaşamada geçmeye başlamışlardır. Selçuklu Devleti bünyesinde yaşayan Türkler kademeli olarak fethedilen topraklara yerleştirilmişler. Bu durum merkezi otoritenin denetimi altına giren halktan düzenli bir şekilde vergi alınmasını da sağlamıştır. Soy dayanışması. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan Tuğrul Bey tahta oturduğu zaman kardeşi Çağrı Bey'i yardımcısı olarak ülkenin doğusunu yönetmekle görevlendirmiştir. Selçuklu Hanedanı'na mensup melikler ise çeşitli bölgelerde fetihlerle tayin edilmişlerdir. Hanedan üyeleri arasındaki bu iş bölümü ve dayanışma devletin kısa süre içerisinde imparatorluk haline gelmesine de neden olmuştur. Ancak hanedan üyelerine ve komutanlara fethettikleri toprakların yönetimi bırakılırken iç işlerinde serbestlik verilmesi devletin feodal bir yapılanmaya ve dolayısıyla da yıkılmasına zemin hazırlamıştır. Selçuklularda askeri güç. Büyük Selçuklu Devleti teşkilatlanırken kendisinden önceki Türk devletlerinde olduğu gibi askeri yapıya büyük önem vermiştir. İslamiyet öncesi yaygın olarak görülen konar göçer yaşam, askeri yapının bu yaşam tarzına göre de şekillenmesine neden olmuştur.
Bu dönemde ordu genellikle atlı birliklerden oluşmuş, eli silah tutan herkes savaş zaman asker sayılmıştır. Ancak İslamiyet'in kabulünden sonra yerleşik yaşamın yaygınlaşması, şehirlerde yaşamın başlaması, askeri yapıyı da doğrudan etkilemiştir. Artık orduda süvari denilen atlı birlikler yanında piyadeler de görev yapmaya başlamıştır. Selçuklular o güne kadar Türk askerlik ve savaş sanatının tarihi bir miras olarak almanın ötesinde bu mirası devraldıktan sonra da en hızlı geliştiren devlettir. Selçuklu hükümdarları fetihleri hızlandırmak ve teşvik etmek için fethedilen toprak fethedenin malıdır anlayışıyla hareket etmişler. Uyguladıkları ikta sistemiyle de ülke topraklarının sürekli işlenmesini hem de devlete yük olmadan asker beslenmesini de sağlamışlardır. Selçuklu Devleti'nde yönetim ve organizasyonu, güç paylaşımı. Büyük Selçuklu Devleti'nde hükümdar, devlet yönetiminde bütün yetkileri elinde bulunduran ve ülkeye mutlak egemen olan kişiydi. Devlet işlerinde son söz hükümdara aitti. Ancak hükümdarın vereceği kararlar şeriata ve töreye aykırı olamazdı. Bu durum Selçuklu hükümdarlarının yetkilerinin sınırsız olmadığının göstergesidir. Feodal yapı. Selçuklularda devlet hanedanın ortak malıdır anlayışı görülmüştür. Bu nedenle tahta geçme hakkı olan meliklerin iyi bir eğitim alması için Atabey adı verilen eğitmenler gözetiminde kendilerine tahsis edilen eyaletlerde yetişmeleri de sağlanırdı. Fakat melikler merkezi yapının zayıfladığı dönemlerde taht kavgalarına girişiyor veya bağımsızlıklarını ilan edebiliyorlardı. Aynı şekilde atabeyler de bağımsızlıklarını ilan ettikleri de görülmüştür. Selçuklu komutanları çeşitli bölgelerin fethiyle görevlendirilirken fethettikleri bölgelerin iç işlerinde serbest bırakılmışlar. Bu durum komutanların fırsat bulunca devletten ayrılıp bağımsız olmalarına da zemin hazırlamıştır ki bu merkeziyetçiliğin sağlanamaması, feodal yapılanma, devletin kısa sürede yıkılanması, yıkılmasına da neden teşkil edecektir.
Divan Teşkilatı. Selçuklular devlet işlerini Büyük Divan adı verilen mecliste görüşüp karara bağlarlardı. Bu divanda mali, askeri, idari işlerde ilgilenen alt divanlar da bulunmaktaydı. Divanın üyeleri toplantı sırasında düşüncelerini de serbestçe ifade edebilirler, meseleleri tartışırlardı. Ancak nihayetinde son söz yine de hükümdara aitti. Büyük Selçuklu Devleti'nin dağılmasıyla ortaya çıkan devlet ve atabeylikleri ana başlık olarak şöyle görebiliriz. Bağlı devletler, Irak Horasan Selçukluları, Kirman Selçukluları, Suriye Selçukluları ve Türkiye Selçukluları. Atabeylikleri ise yine kısaca Salgurlular, Fars Atabeyliği, İldenizoğulları Azerbaycan Atabeyliği, Bektekinoğulları Erbil Atabeyliği, Börililer Şam Atabeyliği, Zengiler Musul ve Halep Atabeyliği.